Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 14.14 İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.14 İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.20 Bizim Iğdır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.25 İstanbul Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 2.30 Bizim Iğdır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Astor Turizm.
Kral teneke firmaları.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Düzce Güven. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Metro Turizm İzmir Alaçatı Çeşme. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 İzmir Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Lüks Yalova Seyahat. 2 Lüks Yalova Seyahat bir arada. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Pamukkale Turizm. Sakarya VIP Turizm.
İstanbul Kalesi İzmir yolcuları.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Kamil Koç. Saat 2.30 Kamil Koç. Van Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Pamukkale Turizm Çanakkale. Saat 2.30 Villa İstanbul. Saat 2.30 Kale Seyahat Eskişehir Ankara. Saat 2.30 Nilüfer Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Özlem Diyarbakır. Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul.
Saat 2.30 Ali Osman Ulusoy. Özlem Diyarbakır. Kale Seyahat. Saat 2.30 Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem. Özlem Diyarbakır. Saat 2.30 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 2.30 Nilüfer Turizm İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 2.30 İstanbul Kalesi. İzmir Aydın. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Kahramanmaraş Ak Turizm. Kütahya, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Kamil Koç, İzmir, Demir TV iyi yolculuklar diler.